Evet. Başka bir ayet-i kerimede de Cenab-ı Hak buyuruyor ki sizler için ve inne lekum fil en'ami le'ibreten. Elbette sizler için hayvanlarda, hangi hayvanlar? Sağılan. Onlarda ibretler var. Siz onların karınlarından min beyni fersin ve demin lebenen halisan. Onların karınlarından pislik bağırsakları ile kan damarları arasından ben diyor biz size süt içiriyoruz. Halis, lebenen halisan. Ve bunu böyle büyük bir zevkle içiyorsun diyor. Bak ne kadar zevkli süt içmek, değil mi? Ben burada içiyorum işte. Boğazımın hastalığını bahane ederek. Sonra da siz içersiniz. İşte size nasıl böyle halis süt içiriyorsan bak. O bağırsakların kokusu size bulaşmıyor. Hangi bağırsak onlar? İçi pislik dolu. Beride kan damarları. Onların arasında bir damar var, süt damarı. Oradan ineğin memelerine süt geliyor. Ne kan bulaşıyor, ne de o pislik damarlarındaki pisliğin kokusu bulaşıyor. Hiçbiri bulaşmıyor. Böyle size diyor net, pırıl pırıl, saf, tertemiz süt içiriyorum diyor Cenab-ı Hak. Ne kadar hoş değil mi içmesi? Evet, elhamdülillah. İşte aynen sizden de öyle ibadet istiyorum. Nasıl? Nefis ve şeytan kanalları arasından. Nefis ve şeytanı bulaştırmadan sadece benim için halis amel istiyorum. Karıştırmak, bulaştırmak ne demek? Nefiste ne var? Gurur var, kibir var, riya var. Nefis ne yapıyor? Riya yaptırıyor sana, amelin gitti işte, gösteriş yapıyorsun. Evde kılıyorsun patır kütür efendim 5 dakikada 10 rekatı. Camide 10 dakikada sünnet kılıyorsun. Millet farzı kıldı neredeyse, sen hala sünnet kılıyorsun. Niye? Canım iyi kılıyor desinler diye. Evde niye öyle kılmıyorsun? Evde de aynı olmak lazım diyor. Camide başka, evde başka. Bu nedir? Riyakarlık, mürailik. Bu da ne yapar? Ameli iptal eder diyor. Sevabını alır götürür. İşte diyor bu mürailikten, riyakarlıktan kurtulmak için nefsin iman etmesi lazım. Nefis Mevla'ya teslim olacak. İman edecek, Mevla'ya teslim olacak. Yani emmarelikten levvameye, oradan mülhimeye, oradan mutmainliğe. Dördüncü dereceye gelmeden olmuyor. Sonra daha var yukarısı. Radiye, kamile, safiye var. 7 nefis mertebesi var. Kur'an-ı Kerim'de bunlar aynen böyle geçiyor. 7 nefis mertebesi.